Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Nintendo Switch'ten e, Fall Guys oynayacağız. Peki e, zaten Nintendo Switch amacını biliyorsunuzdur. Joy-Con'lar yok. Nasıl oynayacaksın? Gamepad'le oynayacağız arkadaşlar. Elimde şöyle bir gamepad var. Ben yaptım yani, nasıl söyleyeyim, ben bağladım. Takmayı başardım. Bugün bununla beraber bir Fall Guys videosu çekelim dedik. O zaman videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. O zaman üç, iki, bir başla. Evet arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bugün sizlerle birlikte aşamalı knockout e, yapacağız. İşte Ranked Knockout, yani aşamalı knockout demek. Bugün altın dörttüm, ben kastım. Bugün e, bir haber okudum Nintendo ile alakalı. Haberlere giriyorsun. Bu arada arkadaşlar sponsorluk hiç değil. Bu oyunların hepsi sponsorluk değil. Burada Fall Guys'ın kendi haberi var. Aşağı indiğimiz zaman gördüğünüz gibi şurada Ace level'ı var. Bakın. Ben Gold dörtteyim, evet. Bakın ben bu seviyedeyim. Bugün Ace level olmaya çalışacağız. İnşallah yapabiliriz arkadaşlar. O zaman oyuna tekrardan geri dönelim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Evet, aşama knockout dedim. Bakalım inşallah güzel oynayacağız arkadaşlar. Bugün bir win gelecek İnşallah. İnşallah kısmetse de her gün video gelebilir arkadaşlar. Ee, bence hafta sonları iki gün, yani iki tane video gelebilir. Ee, önceki videomdan da zaten izlemişsinizdir deprem olayıyla alakalı. Tekrardan da geçmiş olsun diliyorum. Yani dualarınızı bol bol etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bu arada şöyle bir şey var. Deprem dolayısıyla hatlarda e, arama kısıtlığı gelmişti. Arkadaşlar e, mutlaka bence aramanızı internet dört buçuk G üzerinden yapın. Yani hatlarla alakalı bir sponsorluğum yok. Reklam değil. Yani böyle. O yüzden aramalarınızı mutlaka internet ağıyla yapın arkadaşlar. Hatlar gigabyte hediye etmiş. Ben üç gigabayt hediye ettim. Neyse. O zaman üç, iki, bir başlayalım arkadaşlar. Şimdi bu haritanın amacı zıplayacağız böyle. O titreşim sesi geliyorsa kusura bakmayın. Nintendo'da zaten titriyor. Hatta bütün oyun konsolunda titriyor. Şu an çok kötü titreşim sesi geliyordur. Net. Ben onu biraz uzakta şey yapacağım. Ama telefona bakıyorum, öyle oynuyorum. Telefon ekranına bakıp da oynuyorum yani. Niye öyle kötü oynuyorum derseniz zorlanıyorum. Çok zorlanıyorum. Evet, titriyor. Çok titriyor. Hadi ya, hayır. Ya kanka yapma. Haha.
Dur gelin. Bu arada şimdi Nintendo ekrana bakıp oynuyorum. Aa, eliminated olmuş olabiliriz. Eliminated. Hayır. Hayır. Eliminated olduk ya. Yani elendik. İşte dedim size, telefon ekranına çok bakınca şu an bana ışık az geliyorsa. Yok ya, bir şey olmaz. Şimdi exit yapacağım da şey yapamadım, unuttum. Şimdi tekrar deneyeceğiz ama puan kırıldı ya. Tüh. Exit game. A kanka, exit game'i de yapamadı. Bu da şey ele, elendim. O yüzden Skyfall falan oynamıyorum. Yani Skyfall. Ee, onu oynayamayacağım. O yüzden eliminated oldum da basmaya çalıştım. Direkt round verdi. Biraz bekleyin, geliyorum. Şu roundu halledeyim. Ee, ekran sallandı bu arada. Evet, deprem olmadı. Allah korusun. Evet, ben salladım. <laughs> O zaman hemen bu round. Aha, disconnected dedi. Tam videoyu durduruyordum, disconnected dedi. Millette bir şey var ya. O zaman puanımda bir etki olmadı arkadaşlar diye biliyorum. Bir bakacağız sizlerle birlikte. Ee, change game diyelim. altmış etki olmuş. <sighs> Nintendo ekrana bakacağım. Hatta dur, şu telefonu nasıl yapayım? Şu ayarlıyorum şu an. Bu arada şey oyuncak var. Marka gözüktüğü için sponsor olmasın. Telife falan girmeyelim. Okey, böyle yeter. Ben şöyle bakıyorum. Bu Nintendo'nun ekranına bakıyorum ben. Ee, çok zor oluyor. Telefondan ekrana bakmak asıl daha zor. Hani. Ama bilmiyorum. Bence yüzde doksan ihtimaliyle H D M I adaptör alarak, yani nasıl söyleyeyim, bilgisayardan ekran kaydı yaparak yapabilirim. Nintendo'nun ekran kaydını göreceksiniz. O yüzden öyle. Şimdi daha fazla sponsorluk yapmadan başlayalım. Evet, Track Attack. Kasıyor olabilir. Ee, normal. İnternetle alakalı. Neyse, başlayalım hadi bakalım. Ee, gene titriyor. Bir saniye. <laughs> Buna titreşimi çok kötü. Uh oh. Sıçradı bizimki abi. Şu Nintendo'ya bakıp da oynuyorum şu an. Okey. Nice. Okey.
Ay tamam, nice. Tamam, geçtim herhalde. Yavaş. Evet, qualified. Yani kalifiye olduk. Yani kazandık. Evet, level over. Dedi, kazandık. Yani bakın millet düşüyor buradan. Of. Ben Joy-Con titreşimini kapatmayı unutmuşum. Ses geliyorsa kusura bakmayın. Hatta ben kapatıp yani kapatayım yani videoyu durdurabilirim de neyse. Hatta şey neyse kapatmayalım, bir şey olmaz ya. Şöyle uzaktan oynarım da yani şey koltukta oturuyorum. Koltuk hareket edebilir zaten. Zaten görmüşsünüzdür benim koltuğumu, deprem şeydi yani duyurusu yapmıştım önceki videomda, ondan dolayı demiştim. Şimdi burada puanlar toplayacağız, evet. Yıldızlar sanırsam üç puan diye biliyordum. O sarı yıldızlarla beş puan. Şu gördüğünüz bilmiyorum şu turuncu mudur? E, turuncu. E, bunlarla bir puan veriyor. Şu üç puan ya da iki puan diye biliyorum. Evet. Gene arkada başlattı. Fall Guys'ın en kötü şeyi e, en arka başlatması. yetmiş beş puan toplayacağız. Evet. Kasıyor bu arada normal. İnternetim biraz kötü ama. Ama millet alıyor ya. Ay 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 çok kötü, çok kötü. Bir yandan da Nintendo, bir yandan da telefon. Ay ben salladım bu arada. Üf, korkmanıza gerek yok. E, ben salladım. Ayağım çarptı. Zaten çarpmasının sesini duymuşsunuzdur. Okey, buraya gidelim. Burada bayağı puan var. Ama millet almasa ya. Ay, ay sinirlendim valla. Dostlar bayağı sinirlendim ben. Evet bu arada Fall Guys oynayanlar bayağı sinirlenebiliyor. Öyle şey de var. Ya örnek verirsek. Ee, kime örnek verelim ki Fall Guys? Birisi bırakmış da o kanalın adını unuttum. O kanalın adını unuttum yemin billah şu an. Ama yok ya söylemeyeyim şimdi. Şey yemeyelim, bir sponsorluk yemeyelim de. Ay tren gelme bana tren. Tren kardeş yanıma gelme benim. Nazik olacağım. Kırmayacağım abi Nintendo'yu zaten. Şöyle. Yetişeceğim bakın izleyin şimdi. Hey. Tamam şöyle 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 şöyle. kırk puan yaptım. Güzel, yetmiş beş puan yapmamız gerekiyor şu an. kırk bir oldu hatta. Okey. Very very fast şu an yani. Very fast çok hızlı demek. Kanka seni alacağım ama.
Abi aldım aldım, artı üç yazdı orada, yemin billah. Ama şu an üç kişi qualified, bakalım. Evet, eliminated olabiliriz bu arada. Aman aman aman, eliminated bu arada. Ay bu arada eliminated, ben size söyleyeyim. Bence de eliminated şu an. Baksana daha altmış puana gelmedik yani. Bak trenler de benim. Hayır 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 hayır. Ya abi ölmeyeyim ya. Üf. Çok gıcık oluyorum ben bu oyuna abi. Çok kötü. Ama neyse ya. Gene round oynarız. Belki kazanabiliriz ya kaybederiz. Hiç fark etmez de tren üstüme gelmezse tabii. Ay git git, Allah rızası için mi git ya. Allah, yetmiş puan ve on bir kişi. Eyvah. Eyvah. Tam da tren üstüme geldi, eliminated. Tüh ya. Şimdi çıkalım. Of. Evet, puanımız maalesef on beş puan kırıldı. Maalesef. Gold da kırılıyor çünkü altında. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Ne diyeyim. O puan kasan kişide bence sıkıntı vardı. Bilmiyorum ya da bende sıkıntı da olabilir. Bu arada bağlanana kadar bir bekleyin arkadaşlar, titreşimi kapatacağım. Evet dostlar, geri döndüm. Titreşimi kapattım. Ee, rahatsız olmayın diye. Şu an titreşimiz kapalı. Hadi bakalım. Speed Circuit. Tripod olsa bence valla daha iyi oynardım ama şu an telefon tutacağını koydum. Telefonu öyle çekiyorum video. Şu an telefondan çekiyorum videoyu. Evet, şu an üstten bakıyorum, öyle yapacağım. Şimdi rahatsız olmazsa titreşimi kapattım. Bakın gelmiyor ses. Ben kapattım. Başlayalım. Bakalım. Hoppala. Evet, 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 evet. Kazanacağız, kazanacağız bugün. Çekelim beni, salın abi. Salın, salın, salın. Sabır, sabır, ya sabır. Sabır, sabır. Ya sabır. Oy, nasıl geçtim oradan? Oy, efsaneydi. Ya kanka benim şu slime'cı şeyler beni salsa. Ay ay ay, geçemedim. Ya. Heh. Tur yenilendi. Son tur bu arada. Yapma yapma, gözünü seveyim yapma. Ah. Şöyle.
Eyvah. Şöyle. Ya çarpma ya. Heh, tamam. Uy. Koş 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 koş. Millet qualified oluyor şu an. Aha ya aldık. O çok bağırdıysam kusura bakmayın ve qualified. Evet, kazandık. Bununla beraber oynuyoruz. Nintendo. Hatta böyle göstererek de oynayabilirim. Ne dersiniz? Hatta böyle oynayalım ya. Ya da böyle mi yapsak yoksa kameranın dışına mı çekeyim? Bence dışarı çekeyim. Öyle oynayalım. Next up is bakalım kim yani kim ne turu gelecek. This Whaler. Survive by avoiding the slime till the timer runs out. Evet. Burada bir pervane oluyor. Biz pervaneden önce böyle şey bundan bazı roundlarda böyle otomatik gidiyor. Bazen biz yürümek zorunda kalıyoruz. Bakalım öyle otomatik mi yoksa yürüyecek miyiz? Falan eğer değersek slime oluyor. Gidiyoruz ve eliminated oluyoruz. Bakalım ne olacak. <coughs> Otomatikse evet otomatik. Yani okey kanka. Ay ben zıplamayı unuttum. Şöyle. Hop. Evet, A ses yaptım. <laughs> Bilmiyorum, belki ya A S M R videoları da yapabilirim. Bilmiyorum tam. Hi, eyvah. Ya oyalanmasana ha. Ama gitti orada. Yes. Qualified. Kazandık. Let's go. Hadi bakalım. Kaç kişi? on üç yani on üç kişiye qualified. Bakalım bir sonraki roundumuz. Next up is bakalım ne olacak. Slime Saloon. Burada amaçlar ee, amacımız burada. Ee, slime'a değersek checkpoint noktasına baştan başlıyoruz. Hadi bakalım Slime Saloon. Bakalım yapabilecek miyiz? Ve alıyoruz ve baba bunun ışığı tam net göstermiyor ya. Parlak göstermiyor. Bakın şimdi göster. Şöyle kamera netlerse. Benim kamerada netleme sorunu var herhalde. Neyse işte. Ha, başlıyoruz bu arada. Biraz daha yakınlaştırayım. Hadi bakalım. Abi tek ben mi arkadayım diyecektim. İki kişi şu an arkada. Hadi bakalım. Şöyle. Bakın gitti ya. Abi şu an zıplama tuşu bile zor basıyor. Ben basıyorum. Ha, tuş rahat basılıyor. Oyunda çok geç geliyor.
Bu arada arkadaşlar e, burada oynadığım oyun firması ve nasıl söyleyeyim, hepsi şey reklam değildir. Onu bir söyleyeyim. Nintendo falan işte. Onların reklamı yok yani. Şu an reklam değil. Şu an reklam değil. Nice. Very nice. Şöyle. Hoppala. Geç kankam. Benim karakterim o kelebekli böyle. Minecraft kelebeğine çok benziyor. Aa, başa attı. Niye? Ha, değdik. Olamaz. Eyvah. Eliminated. Çok kötü ya. Ben sevmiyorum işte. Acaba Ranked Knockout yerine Classic Game yapalım bence ya. Bence daha iyi olur. Evet, gene geldi. Yapmış yükseldik. Basalım. Classic Game. Solos. Hadi bakalım. Elinde şöyle olmak üzere bir küp var. Netlerse tabii kamera. Şöyle. Markasını göstermiyorum tabii sponsor olmasın diye. Ama bilen vardır yani. Şöyle göstereyim, tamam hadi. Elinde bir tane e, netlerse kamera tabii. Şu an kameram benim niye netlemiyor? Bir saniye. Kamera oynadım. Bir saniye. Şu an telefon elime aldım. Ha bakın. Bir tane Minecraft küpü var. Bu arada arkadaşlar bu da sponsorluk değil. Kamera oynattım. Sizlerle birlikte şöyle yapalım. Bu sefer Classic Games'ten açtım. Şöyle. Bir tane Minecraft küpü var ama arkadaşlar sponsor değil. Unutmayın. Şimdi başlayalım. Böyle mi oynayalım? Bak, alayım. Böyle başlayalım. Hadi bakalım. Ama abi, oy! Allah belanı vermesin. Oy oy. Basıyorum şu an. Of be, iyi ki de çok şey, çok defa B tuşuna bastım.
Kurbağacık. Oy, oy, nasıl gittim? Gel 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 gel. Oy, hayatımda ilk defa böyle geçtim. Şansa. Qualified işte bu. Şöyle. Niye ışık bu kadar az geliyor ki? Biraz daha yakınlaştıralım. Bir saniye. Şunu. Evet, biraz karanlık geliyor olabilir. Hatta şey yapayım ben ya. Bir dakika. Bu ışığı odamın ışığını açayım. Bir saniye geliyorum. Evet dostlar. Odamın ışığını açtım. Daha iyi olur. Kapatsak. Oy. İyi görüntü veriyor. Ama biz gene de açalım. Böyle daha güzel oldu. Şimdi burada e, boğalardan kaçacağız. Eğer biz dışarı atarsa da eleniyoruz. Hadi bakalım. Şöyle biraz geriye çekelim. Şey, eliminated sayısı sayısına görünüyor. üç, iki, bir. Başlayalım. Ha, iki. Okey. Bir dakika boyunca dayanacağız. üç tane boğacık var. Bakayım. Evet, üç tane var. Eliminated mı? Evet. Değilim. Bu sefer gerçekten eliminated. Yok abi ya. Bol eliminated'lı video oldu. Neyse, bence ee, şöyle yapalım. Ee, artık çok fazla video oldu. Yani nasıl söyleyeyim, çok fazla dakikalı bir video oldu. O zaman bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, ben İbrahim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu like atarsanız çok sevinirim. O zaman görüşürüz.